Çok susadım gece gece. Oh. Azat? Azat uyanık mısın? Azat? Azat, Allah Allah. Azat! Azat! Azat? Oh be.
Ne oldu baba?
Hiç oğlum bir şey yok. Hadi uyu sen. Hadi.
Ya baba ne oldu, ne oldu?
Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Hadi uyu sen.
Tamam baba yatıyorum, bir daha gelme yanıma.
Tamam. Gece gece aklımız çıktı ya. Kim o? Azat nereye gidiyorsun? Azat! Lan bekle beni. Azat gel gel. Azat! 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 Kaldı, yakalayacağım seni. Az kaldı. Ha, biliyorum nerede olduğunu. Ha, ha, ha. Azat! Neredesin ya? Yorma beni artık, çık.
Buradayım.
Niye benden kaçıyorsun? Gel buraya. Kaçma, gel. Yakaladım. Oh. Ha, evdeyim. Hepsi rüya mıydı? Ha.